Şeyler var. O da işe gidiyor.
Büyük insan arattırdı mı şimdi bana? Kızım nasıl benimle muhabbet ediyor bak. Yesiniz kızımın şeylerini yesiniz ya. Söyle kızım.
Ee bir de sen ne yapıyorsun? İyi misin? Bizim buralarda su yok. Kesilmiş sular.
Bizim çeşmeler de kesildi. Bizde de su yok.
Bizim cam
Sizin sizin mahallede akıyor mu?
akmıyor.
Hay ne oldu?
E işte sular kesildi. Ben de ne yapacak bir şey?
E, belediyeye gitmediniz mi? Söylemediniz mi? Bu sular daha gelmeyecek mi kardeşim? Üç gün oldu.
Evet dedim ama ay.
Bu bulaşık duruyor, çamaşır duruyor. Bunlar nasıl yıkanacak?
Evet. Çamaşır var. O, o çamaşır var. Bulaşık var.
E nasıl yıkanacak? Ha?
Sular kesildi çocuğu yıkayacaktım vazgeçti.
Hay.
Sular kesildi çocuğu yıkayacaktım. Sular kesildi.
Ay! Ay!
Hangi çocuğu yıkayacaksın?
Ay! Akmıyor mu?
Akmıyor.
Ay! Ay!
Ba- Barıdan kesildi kesildi.
Kesildi mi? Hay Allah'ım nasıl yapayım? E nasıl kirli kalacak bu çocuklar?
İş yapacak, yapacak bir şey yok.
He, bari su alın kızım parayla su alın.
Pa çocuğumun parası yok, kızımın parası yok çünkü.
Hay ne oldu parasına işe gitmiyor mu?
İşte nakit alıyor.
Makyaj alıyor kendini boyuyor alttan üste. Ee?
Arkadaşına gidiyor.
Hay.
Çünkü maketi duramaz.
Hay duramıyor makyajlı. Nasıl yapalım bu makyajlarımız? Boya beni.
Oğlum da uğraştı. Ablasını görünce o da yapıyor. Ben dedim, ben de dedim ki ona oyuncak makas alayım dedim.
Hay çocuğum.
Param yetmiyor dedim alamadım.
Senin çocukların da hiç mi çalışmıyor be kızım?
Çalışıyor.
E ne yapıyor bu paraları?
E işte benim kızım paketleri özeniyor.
Makyajları özeniyor kızım.
Senin de mi?
E benimki de özeniyor. Hocaları özeniyor, makyajları.
E o zaman sen de ona para verme.
E nasıl vermeyin para? Ver diyor.
Baba sen de harca paralarını vermiş gibi yap.
E, sen öyle mi yapıyorsun?
Verme paraları ben de vermiyorum. Evet.
Ne yapıyorsun?
Kendim ilaç alıyorum.
İlaç alıyorsun. Ne ilacı?
Tansiyon ilacı.
Tansiyon ilacı. Ana tansiyonun da mı var senin?
Evet. Yatamıyorum, yatamıyorum.
Başın ağrıyor.
Yapacak bir ben de başım ağrıyor. Gece gecenin saatinde ben Ayça'yı e, Emine'yi işte e, Hmm, kocam, kocamı hastaneye götürüyorum.
E
O da bana ilacımı alıyorum.
Heh, Goydar geldi hadi bak. Ha.
İlaçtan ilacımı açıyorum, içiyorum.
Ay. İlacını getiriyor. Kızımın tansiyonu var diyor. Nasıl yapacağız?
Hadi ben öldüm.
Ay ilacı da var.
Bak karnım ağrıyor. Of, of, bacaklarım ağrıyor.
Ay götürmüyorlar mı hastaneye seni?
Ne söylemek istersin? Bir şey söyle bakayım.
Ya diyor ya gidiyor. Pek bir bana bir şey olmaz.
Beni seviyor musun Poyraz?
Senin gibi aynı şey oldu.
Büyük anneyi seviyor musun?
Kalk al şunu.
Hadi kapatıyorum. Kapatıyorum.
Ay.